Gidin diyorlar lan. Gidin diyorlar lan. Tamam evinizden gideceğim moruk. Tamam gidiyor, gidiyorum, sakin olun. Tamam gidiyorum ya, tamam ya. Yapacak bir şey. Bir dönem takipçim bana bunu vermişti. Harbi çok güzel bir hediye. Teşekkür ederim. Bunu bana veren takipçime buradan çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum gerçekten. Böyle bir hediye arkadaşlar. Zamanında vermişti bir tane takipçim bana. Tam olarak nerede verdiğini hatırlamıyorum. Hediye göndermişti galiba. Evet. Kargo olarak hediye göndermişti bana sağ olsun. Bunu hala odamın bir köşesinde saklıyorum yani. Palyaço ailesini tanıyorsunuz. İzlediniz mi bilmiyorum ama şu videoyu gidip izleyebilirsiniz. Palyaço'nun ailesi de varmış. Böyle bir şey çıktı. Şimdi bu videoda evlerine gideceğim. Evlerini bulduk arkadaşlar. Ama tam olarak nerede bilmiyorum ama bulacağız. Ramazan'la beraber gideceğiz bu arada. Ramazan'ı yol üstü alacağım şimdi. Ondan sonra
Evlerine gideceğiz.
videoya geçmeden önce sizden bir like istiyorum arkadaşlar. Başka bir şey. Bir de canınızın sağlığını istiyorum. Başka bir şey yok. Bu arada yirmi beş Ağustos'ta Gayret isimli şarkımız çıkıyor. Onu da dinleyebilirsiniz. Bayağı güzel oldu. yirmi beş Ağustos'u bekleyin Çavdar Gang. Zamanında harbi çok güzel zamanlar geçirdik. Beni buraya kadar izleyen, altı senedir yedi senedir izleyen.
Herkese teşekkür ederim.
Hala da içimde böyle bir şey var yani. Ya büyümüş gibi hissetmiyorum arkadaşlar. yirmi üç yaşındayım ama büyümüş gibi hissetmiyorum. Bu kadar. <laughs> Ben hala çocuğum moruk yani. <laughs> Yani zamanında benim her halimi gördünüz. Yani zamanında benim her halimi gördünüz yani. Her halimi. Çünkü ben çok doğal bir şekilde videolar çekiyordum yani. Gözümü açıyordum, videoya başlıyordum yani. Öyle zamanlardı. Palyaço'nun ailesiyle tanışmaya gittiğimde videoyu sakın kapatmayın. Çünkü evleri o kadar değişik ki. Ramazan bana şöyle dedi. Evleri o kadar değişik ki. Evleri çok değişikmiş arkadaşlar. Bunlar bir aileler, üç kişiler. Zaten göreceksiniz. Ben gittiğimde videoyu başlatacağım. Şimdilik hepinizi çok seviyorum ama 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 benzinim yok ya. Üf. Benzinim yok ya. Arkadaşlar petrolde çalışan, babası petrol ofisinde çalışan, benzinlikte çalışan biri varsa yorumlara yazsın da bir geleyim iki dakika bir benzin atsın ya.
Vallahi.
Neyse halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere Çavdar Gang. Oraya gittiğimde videoyu başlatacağım.
Gözleri kanlı canavar, hepsi geldi mübalağa, sonra üstüne kanları damlar. Ağla yolu dağla. Nerede oğlum bunların evi? Nerede bunların evi? Sana diyorum Ramazan, nerede bunların evi?
Oğlum ne bileyim ben.
Ses. Sesleri duyuyor musun? Gel. Gel bakalım. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Evlerini bulduk galiba. Galiba palyaçonun ailesinin evini bulduk. Oğlum bu palyaço Yunus nerelerde? Siz biliyor musunuz? Bilenler yoruma yazsınlar nerelerde? Onu bulmam lazım. Gel. Nerede oğlum bunlar? Elma yer misin? Hem kurtluymuş. Sesler geliyor. Sesler geliyor Ramazan. Gel. Ramazan sesler geliyor. Aha buradalar. Kur'an çarpsın buradalar. Aha. Aha. Ne yapıyorsunuz lan? Aha bak evleri burası. Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan evleri burası. Bulduk. Bulduk. Ben gelmiyorum. Var mı isteğin arzun? Ben gidiyorum kanka, görüş.
Ben gidip konuşacağım bunlarla.
Tanış, ya tanıştık zaten Ramazan. Merhaba kardeşim.
Şurada durun bakayım çocuklar.
Merhaba kardeşim, merhaba. Yok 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 istemiyorum. Yok sağ olun, istemiyorum. Bu ne? Bir dakika dur. Bu ne lan?
Al onu.
Ramazan bana bir şey verdi.
Bakayım bu.
Bu ne oğlum?
At gitsin.
Hayır ya. Ver, yiyeceğim ben onu moruk.
Yiyeceksin mi?
Ha.
Elma değil oğlum.
Burada mı yaşıyorsunuz? Nerede? Burada mı burada mı?
Şurada.
Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan ne yapacağız aga?
Ne yapıyorsun?
Sizin hepinizi kaçırsa.
Baba. Kaçırma. Hadi lan. Biz.
Oğlum mu Allah bağışlasın.
Hadi lan.
Lan mı?
Oğlum hepsi konuşmayı da biliyor ha.
Arkadaş düğüne gidiyor. Sen düğüne geç kalma kanka. Damat tıraşını ol. Hani saç sakal falan. Hadi.
Kardeşim o adam sünnetçi adam. O adam sünnetçi, sünnet.
Ucundan az bir şey kes.
Arkadaşımla dalga geçme.
Tamam sakin olun ya.
Ne diyorsun lan kırmızı burun?
Ramazan gel. Ramazan gel gidelim Ramazan. Vallahi gidelim.
Kaç yiğit.
Nereye gidiyorsun lan? Ne oldu oğlum?
Buradan.
Gidin diyorlar lan. Gidin diyorlar lan. Tamam evinizden gideceğim moruk. Tamam gidiyor, gidiyorum, sakin olun. Tamam gidiyorum ya. Tamam ya. Gidiyorum ya.
Misafir.
Yapacak bir şey yok. Üstümü başımı da çıkarttım arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. Allah'ım yarabbim ya. Uğraştığımız şeylere bak arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Yapacak hiçbir şey yok yani. Gittik palyaçoların evine kadar girdik yani. Ben normalde böyle bir şey yapmam. Sırf sizin için arkadaşlar. Bir de Ramazan yanımda olduğu için yani. Yoksa da yapamazdım. Tek başıma olmuyor. Allah'ım yarabbim ya. Gel gidelim gel.
Gel.
Tekrar gidiyor muyuz?
Ben oraya gideceğim kanka, bakacağım.
Gidecek misin?
Hı hı.
Kanka gitme bence ya. Gel ge- gel gidelim.
Onlar bana bir şey yapamaz zaten, küçükler ya.
Ya küçükler bana da yapar.
O en fazla oyun isterler.
İyi hadi gidelim. Hadi gidelim Ramazan.
Bu sefer önden ben gideceğim.
Git kardeşim git. Ne yapıyorsan yap. Git bak oradalar zaten. Bunlar nasıl bir muhabbet, nasıl bir tarikat bilmiyorum ama yapacak bir şey. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm tekrardan. Aha.
Bu tarafa gelin bakayım.
Bunlar nasıl bir muhabbet, nasıl bir tarikat ya.
Siz hayırdır gençler, çete mi kurdunuz burada?
Ramazan evleri burası Ramazan.
Ya şu arka bahçeye bile ben bakacağım.
Nereye?
Arka bahçeye bakacağım.
Kanka bakma, orada ceset var diyorum sana. Bakma kanka. Neresi oğlum?
Ha, orası mı?
Burada mı oğlum burası? Tuvalet mi burası? Neresi lan Ramazan?
O, oraymış kanka.
Lan bura.
Kanka bak beni sinirlendirmeyin bak. Beni sinirlendirmeyin.
Ataşı yerine koy.
Kötü şeyler yaparım ben.
Ataşı yerine koy. Ataşı yerine koy.
Bunlar nasıl sesler? Bunlar nasıl insanlar?
Ataşı yerine koy.
Oğlum fazla bağırmayın lan.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel gel gel. Gel bir ev, bir ev turu yapalım. Evet arkadaşlar, Evim Sensin, hoş geldiniz. Bugün ev turu, ev turu yapacağız. Ba bahçeniz mi?
Bahçeye girme özel.
Dur bakayım, gel şu salonlarına bakalım. Salonları nasılmış? Aa bak salonları on numara Ramazan. Bak salonlarına. Salonları mis gibi mesela. Burada takılıyorlarmış.
Artık çekmeyin orayı. Altı sıfır.
Nerede yata yatağınız nerede aga, yatağınız?
Yatağımız burada.
Dur bekleyin bekleyin bekleyin. Ben bir tek başıma bakıp gelmek istiyorum, tamam? İki dakika gelmeyin.
Sen bilir.
Tamam mı?
Ben de mi gelmeyeyim?
Sen de gelme dur.
Ama gitti.
Yok yok ben buraya girmem, ben buraya girmem. Yok. İçeride ceset var, sen biliyor musun? İçeride ölü bir insan var, gör.
Tut şunu ben bakayım.
Yok yok gelme, hayır gel şuraya ya. Korkutuyorlar kanka beni. Ben onların evlerine bir daha gitmem moruk, yok.
Arabanın plakasını mı?
Ne olmuş lan?
Arabanın plakasını mı?
Ne olmuş lan plakasına? Tövbe estağfurullah. Buraya, bu ne oğlum? Allah'ım ya. Bunların arabası mı acaba?
Arabanın plakası. Arabanın plakası çarpılmış lan.
Bunların arabası mı acaba? Sen biliyor musun? Allah Allah.